Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Şaplak 3 oynuyoruz. Uzun bir aradan sonra ama bayağı uzun bir aradan sonra. Çünkü YouTube'u bıraktım yani. Hiç like gelmediği için. Ama yani 2 dakikada artık sıkıldım artık. Yani benim hobim YouTube'da video çekmek. O yüzden sizlere de video getirmek için bugün video çekiyorum işte. Yani bugün de istiyorum zaten çekmeyi. Neyse. Şimdi bir şu altı şu şeyi almak istiyorum. Kodu bildiğim için. Kod 777 bu arada. Hayır. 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 Oha. Oğlum. Yani. Kaç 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 kaç. Lan OBS ay lan akülü araba. Akülü araba neden dediğimi bilmiyorum. Bazen akülü diyorum, bazen aküsüz diyorum. Oğlum şurada admin var lan. Aa harbi admin. Oha 1500 Robux ne? Yuh. Bayağı bir şey satılıyor. Bu arada bu şapalak 3. Yani bunda bayağı troll şeyleri var. Yani yukarı çıkarak herhalde. Bu troll yeri korumak istiyorum. Bayağı kasıldığı için. Gelin admine meydan okuyorum. Ama siz bir şaka. Neyse şimdi obiyi bitirip aslında isterseniz size troll de gösterebilirim. Biraz obi yeteneklerim kötü. Obiyi bitirince de sonsuza kadar kalan yeşil şey geliyor.
Oh my God!
Şapka.
Wow!
Şuradan gruba girince mor geliyor. Bu altın ise yani oyundan çıkarsanız gidiyor. Onu da söylemiş olayım. Bilgilendirme. Bedava bilgilendirme karşı. Yukarı çıkın adam avlıyor. Koş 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 koş. Ben bir tane taktik öğrendim bu arada. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bak düğmeye bastılar ya. Lan. Kilitli kaldım. Lan. Bir geri saralım. Baştan oluyor. Ama alınmıyor.
Reset. Bir daha göstereceğim. Adam olsa eğer daha rahat gösteririm de. Bir o Ne alaka ben de bilmiyorum. Aa, selamünaleyküm. Kurtarayım mı seni? Al. Gel. Ha, ben fazla troll yapmam ama şu ikinci trollde bayağı bir troll yapmayı düşünüyorum. Şimdi seni neyse yine de bir daha deneyeceğiz. Benim obby yeteneklerim biraz kötü. Ben bayağıdır çünkü obby yapmıyorum. Merhaba dayı. Tamam, vurmayacağım, vurmayacağım. Korkma abi. Allah! Lan orada nasıl durdum lan ben? Ya bir bildirim verme.
Gelme artık şu bildirim. Bir dakika, ben bir şu bildirimi hemen çözüp yeniden videoya devam edeyim. Tamamdır, sorunu çözdüm. Şimdi arkamızdan gelmiyorlar değil mi? Ben şu adamla uğraşacağım var ya. Bunu kafaya taktım. <laughs> Yes, sonunda. Ya oğlum bildirim gelme artık. Koş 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 koş. Oyun boing. Baya ben YouTube Shorts'ta gördüğüm için bu videoyu çekiyorum. Normalde 2'yi çekecektim ama 3'ü yeni gelmiş. Bir 5 gün önce falan. O yüzden bunu çekiyorum. Aa, tam geliyordu var ya. Son anda. Koş koş koş. Koş koş koş. Koş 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 koş. Gelmiyor değil mi adam? Bir yukarı bakıp adam var mı diye bakayım. Yok gibi, tamam. Yanlışlıkla da oyunu bitirmeyek de. Şimdi köprüye geldik. Ben nedense hep buradan geçiyorum. Şimdi Allah Allah. Bismillah. Koş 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 koş. Bu biraz zor. Düşme şansı biraz yüksek. Hop. Hop. Hadi bakalım.
Şuradan çık. Siz büyük ihtimalle şu an videoyu müzikli bir halde sıkılmayarak izleyeceksiniz de. Burada ben o kadar sıkılıyorum ki yani şarkı yok ya böyle müzik. O yüzden sıkılıyorum. Müzik olsa biraz heyecanlı olur da. Size heyecanlı olacak büyük ihtimalle. Şuradan. Aa, ben yanlışlıkla oyunu bitiriyorum. Bekle, bitirmeyi deneyeyim. Hayır! Hepsi bu bildirim nazar değdirdi. En iyisi ben size başka yerden videoyu devam edeyim. Yoksa bu sonsuza dek böyle bildirim verecek.
A few moments later.
Tamamdır. Yeni bir yerden çekiyorum şimdi videoyu. Çok daha rahat çekebileceğiz en azından bu sefer. Bildirim gelmeyecek bu sefer. Koş. Bu arada bilenler varsa neden olduğunu söyleyebilir. Çünkü ben çözmeye çalışıyorum. Olmuyor yani. Neyse şuradan geçelim. Adam yoksa ben aşağı atlayacağım. Yok, adam yok, o zaman aşağı atlıyoruz. Vii. Kafaya taktığım adamı uçuracağım. Hop. Lan Allah Allah. I believe. Bir daha uç. Bir daha uçmak ister misin? Bir tane daha uçacaksınız. <laughs> Allah uçmadı ya. Ya uçmadı ya. Ne güzel uçacaktı şimdi. Koş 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 koş. Koş koş. He Bacon gel lan buraya. Yürü git. Selamun aleyküm. Sen yürü git. Abi pardon abi. Abi pardon abi. Abi pardon. Ben burada duracağım. Yürü git. Oğlum o nasıl orada hayatta kaldı lan? Benim canım yarıya düştü bu arada.
Şuraya atlayayım. Aha. Selamünaleyküm. Allah! Oğlum orada dolmuşa biner gibi o kadar kalabalık ki orası. Koş koş koş. Ya niye uçuruyorsun? Hayır yani niye uçuruyorsun? Ben bir şey yapmadım ki sana. O sırada 2 dakika önce vurma başkalarına vurmuşum. Gelen yok herhalde. Allah. Allah. Anam. Evet işte. Selamun aleyküm. Hadi görüşürüz. Şimdi burada otoclicker açacağım. Açamasınlar diye. Ama gelen yok. O net kaybolacak bu arada. Evet gitti. Aç! Lan! Şimdi hemen gidelim. Hua! Allahu Ekber. Başka ne var? Renkli halı. Yönetici mi alırsın, bunu mu alırsın? Ya mantık olarak yönetici... Bir yöneticinin şeylerine şuradan bakılıyordu galiba. John Man. Bir dakika. Slash John Man. Zaten burada gözüktü ama neyse. Yok almayacağım abi. Pay. O dönüşe de biliyor ne bir şeyleri. Paydır olmak, örümcük olmak. Oho, daha ben video editini de yapacağım. Neyse son bir kez daha şu obiyi geçmeye çalışalım, sonra videoyu bitirelim. Yürü. Aha uçtu. Ya sonunda. Neyse arkadaşlar 12 dakika olmuş galiba video. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Büyük ihtimalle yeni videolar artık gelir. Yani bu son video artık olmayacak. Yeni videoları atacağım. Ama siz de like atacaksınız. Allah! Oha, adamın önüne geçtim. Neyse videoyu kapatıyorum. Sağlıcakla, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.